Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir pazartesi akşamından iyi akşamlar. Bir Spor Toto programında yine beraberiz. Birinci maçımız Alanyaspor Başakşehir maçı. Alanyaspor bu akşam teknik direktörünü değiştirdi. Yerine Ersun Yanal geldi. Alanyaspor bu maçta bence bir galibiyet almak isteyecektir. O yüzden bu maçtaki tercihim Alanyaspor, beraberlik ve Başakşehir. İkinci maçımız Fatih Karagümrük Sivasspor. Fatih Karagümrük üst sıralara tırmanmak istiyor. Sivasspor ise ligde kalmak istiyor. Bu maçtaki tercihlerim Fatih Karagümrük ve Sivasspor. Üçüncü maçı Trabzonspor. Trabzonspor bu maçı rahat bir şekilde kazanacaktır. Bu maçtaki tercihimiz Trabzonspor. Dördüncü maçımız Kayserispor Fenerbahçe maçı. Bu maçtaki tercihimiz Fenerbahçe rahat bir galibiyet alacaktır Fenerbahçe. Beşinci maçımız Konyaspor ile Giresunspor arasında oynanacaktır. Konyaspor'un ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir takım. Giresunspor cephesi de o şekilde. Onun için bu maçta da tercihimiz Konyaspor, beraberlik ve Giresunspor. Altıncı maçımız Beşiktaş ile Ankaragücü arasında. Beşiktaş bu maçı kazanacaktır. Tercihimiz Beşiktaş. Yedinci maçımız Kasımpaşa ile Antalyaspor arasında. Yine bu maçta bir beraberlik olmayacağını düşünüyoruz. Çünkü Kasımpaşa ligde kalmak istiyor. Antalyaspor da üst sıralara tırmanmak istiyor. Onun için bu maçtaki tercihimiz Kasımpaşa ve Antalyaspor. 8. maçımız Avrupa Ligi'nden Borussia Dortmund ile Leipzig arasında. Bu maçtaki tercihimiz Borussia Dortmund Bayern Münih'i yakaladı, şampiyon olmak istiyor ve galibiyet Borussia Dortmund diyoruz. 9. maçımız Fransa Ligi'nden Rennes ile Marsilya arasında. Rennes ligde 5. Marsilya 2. Marsilya Şampiyonlar Ligi'ni kaçırmak istemiyor. Onun için bu maçtaki tercihimiz Rennes 1, Marsilya 2. 10. maçımız Manchester City ile Newcastle United arasında. Manchester City Arsenal'ı yakalayıp şampiyon olmak istiyor. Onun için bu maçtaki tercihimiz Manchester City. 11. maçımız Liverpool ile Manchester United arasında. Liverpool orta sıralarda ilerliyor. Manchester United 3. sırada. 3. sıradan devam etmek istiyor. Belki de Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyor. O yüzden bu maçtaki tercihimiz Liverpool, beraberlik ve Manchester United. 12. maçımız Atletico Madrid ile Sevilla arasında. Bu maçtaki tercihimiz Atletico Madrid üst sıraları zorlamak istiyor. Tercihimiz 1. 13. maçımız Barcelona ile Valencia arasında. Barcelona şampiyon olmak istiyor. Bu maçtaki tercihimiz 1. 14. maçımız İtalya Ligi'nden Fiorentina ile AC Milan arasında. Bu maçtaki tercihimiz 0 ve 2. 15. maçımız Roma ile Juventus arasındaki bu maçı da kapatıyoruz. Sonucumuz Roma, beraberlik ve Juventus diyoruz. Şimdiden herkese bol şanslar, hayırlı akşamlar.